Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Tarık bütün gerçeklerin ortaya çıkacağını bildiği için artık Çınar'ın kendisinin yanından gitmemesi için Çınar'ı aldığı gibi yurt dışına kaçırmak isteyecek. Ve Çınar bundan hiç mutlu olmayacak. Ve Baran ile Dilan test sonuçlarını aldıktan sonra Çınar'ın aslında Miran olduğunu öğrenecek ve hemen Miran'ı alıp artık onun hasretini gidermek için harekete geçseler de sonradan Tarık'ın Miran'ı kaçırdığını öğrenecekler ve Baran ve Dilan bunları duyduktan sonra deliye dönecek ve bundan sonra çocuklarından ayrı kalmak asla istemeyecek. Ve Dilan konağa gelir gelmez Ceyda'dan bunun hesabını çok kötü bir şekilde soracak ve ilk başta Ceyda'nın saçını başını yolacak ve Ceyda da suçlu olduğu için şimdilik sesini çıkarmayacak. Fakat sonradan en büyük düşmanlarının Hacer olduğunu Baran ile Dilan'a söyleyecek. Ve Baran ile Dilan bunları duyduktan sonra artık bir an önce çocuklarını bulup Hacer'e gerekeni yapmak için ellerinden geleni yapacak. Ve en son Baran Tarık'ın gittiği yönde bir iz bulacak. Ve Tarık'ın yerini bulduktan sonra Tarık'la konuşup Miran'ı kendilerine vermesini isteyecek. Fakat Tarık Miran'ı ne kadar sevdiğini ve ondan ayrılmak istemediğini Baran'a söylese de Baran asla ikna olmayacak. Çünkü artık çocuklarına kavuşmak istediğini bir kez daha Tarık'a söyleyecek. Ve Tarık bunu kabul etmeyince hemen silahla davranıp Baran'ı vurmak istese de sonradan Çınar'ın ne kadar üzüldüğünü gördükten sonra artık onları rahat bırakacak. Fakat Baran Tarık'ın ve ailesinin kendisine yaptıklarını asla unutmayacak ve hesabını çok kötü bir şekilde soracak. İyi seyirler.